Yine bir oyun oynayacağız. Atletico Madrid tabii ki de. Kim bu, Chelsea mi? Şut başladı. Bu arada ilk başlar arkadaşlar noob oluyor. Son arada hep kolay oluyor. Dur arkadaşlar, ikinci oyunu açtım. Yani o efekt değil. Of! Hayır. Yani ilk başındakiler noob alıyor, sonra ortalaşıyor, sonra da çok zorlaşıyor. Tabi arada sırada geri dönüyorlar. Oluyor yani, bazen yeniyorlar ama yani sen şut atmaya çalışıyorsun. O sürekli dolaşıyor ama hep gol atanı o alıyor. Basana bak. Normalde gelmesi gerekiyor. Adam dolaşıyor böyle on dakika, on dakika ne on, on dakikası, altı dakika, beş, beş altı dakika. Ezik ama. Ezik ama. Kabullenmek lazım. Bir şey diyeyim, şansım var. Niye zor? Yani bana noob demeyin ya abi. Hoşlanmıyorum. Siz de olabilirdiniz. Kadınlar, kızlar günümüzde yine manyaklık yapıyor arkadaşlar. Hepsi değil ama manyaklık yapıyorlar yani. Kabullenin. Yani kabul edin, pardon, kabul edin. Kadınlar, kızlar hep böyle hile, hep böyle kötülük yapıyor. Vicdansızlık. Hep gidiyorlar zengin istiyorlar. Hayır, ben yani erkekler bana göre daha da kibarlaşıyor. Hem e, yani bana erkekler daha kibar geliyor. Çünkü ben erkeğim. Of abi. Uf, bitti be. Lan attığım gole kadar avaraj var. Şimdi kazananların neredeyse tamamı avaraj değil ama gol şansları var. En çok gol atan ben olmaya çalışacağım. Of! Kale deliğine soktu tabii ki de, bunlar noob olduğu için çok da büyük abartılır kadar başarıya ulaşmış olmuyorsunuz. Noob'ları yenerek kendilerini pro sananlar var. Tabii ki de onlara geçmiş olsun. Bu tür salaklık yıllarınızı alacaktır bu, bu tür salaklık.
Bir iki maç e, bir iki maç kolay kolay oluyor. Sonra ortalaşıyor bir maçta. Bir mi iki mi ne? Eğer üç maç oynuyorsak bu demek ki e, şöyle oluyor. Bir maç kolay, ikinci maç orta. E, Allah. Üçüncü maçta oldukça zorlaşıyor. Of, ama güzel soktum ha. Gol atamazsınız. sıfır sıfır biterse ne olacak? O zaman deplasman kazanır diye bir şey yok arkadaşlar. Yalnız çok iyi gol attım, çok iyi gol attım. Kırmızı beyazlar çok iyi gol attı. Allah, hayır. Hayır. Hayır, gol olsun işte bu, kendi kalesine attı. sıfır sıfır ve beraberlik biterse arkadaşlar golden gol, yani altın gol oluyor. Ka- at, gol atan kazanıyor arkadaşlar ve bir sonraki elemeliye katılıyor. Bu elemeli hiçbir şekilde ama hazırlık da yapabilir. Yani tabii ki de eğer hazırlık maçı da yapmak istiyorsanız hazırlık maçı diye de bir şey var. Burada bir seçenekler var. İsterseniz klasik maç yapabilirsiniz. İsterseniz de e, turnuvada pat diye oynayabilirsiniz. İki tane seçeneğiniz mevcut. Ben turnuvaya pat diye girdim. Ayrıca orta, zor ve kolayı seçme şey var mı kardeşim diye veya küçüksünüz abi diye soracak olursanız kolay, orta, zor seçeneği var tabii ki de. Ama ilk oynayan kardeşlerimiz ilk önce kolay, sonra orta, sonra zorlardan başlasın. Bak. Oyunum kastı, oyunum kastı. Gol olursa say- saymam abi. Gol olursa saymam. Hileci gol. Hileci beleşçi. Uf! İşte bu be. Bak. Lan kimle daha yarışıyorum? Büyük ihtimalle Real Madrid'dir o. Of. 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 Bak bunlar abi. Bunlar imkansızın imkansızı. Golden goal olsa arkadaşlar, kolay noob olsalar bile yenilme imkanımız, yani yenilme imkanı onun zorluğu kadar oluyor. Oy, kurtardım. Ama benim alma hakkım, ama benim alma kazanma hakkım var ya. Ama benim kazanma hakkım var. Şu anda üç iki olması gerekiyordu. Ve bizim aldığımız skor sadece iki iki. Aa! Alamıyoruz ya.
Bitti. Karşılaşma bitti. Of. Yazık ya, yazık ya. Hiç bu kadar olmamıştı ya.